Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu anda ne bir doğadayız, ne kümesteyiz, ne keçilerin içindeyiz. Arkadaşlar size hem bir sevinç hem merak uyandıracak bir konuyla sizlerle beraberim. Özellikle kendi adıma aşırı heyecanlıyım. Doğayı kanalımın takipçileri çok seviyor. Doğayla iç içe, hayvanlarla. Bundan dolayı arkadaşlar fotokapan almayı düşündüm. Yani bu kutu açılışı gibi düşünmeyin. Tabii ki de böyle bir ufak tefek tanıtım yapacağım. Fakat buradaki ana amaç hem heyecanımızı paylaşmak hem bundan sonraki içeriklerin bir kısmının da fotokapanlar üzerinden görüntü yakalayabilirsek bunun adına aldığım fotokapanın özelliklerini kısaca tanıtmak istiyorum sizlere. Ona geçmeden önce tabii ki kurduğumuz yerleri hiçbir şekilde paylaşmadan, lokasyon vermeden sadece görüntüler üzerinden hayvanlara da bir rahatsızlık vermeden amacım paylaşmak. Hem değişik görebileceğimiz ırklar var mı bildiğimiz, yani gidebildiğimiz, tanıdığımız her yere bunu zaman zaman <clears throat> 2 gün 3 gün aralıklarla, belki yeri gelir bir hafta aralıklarla kurabilirim. Ekstra kendi portakal bahçemiz var. Zeytinlerimizi ektiğimiz. Özellikle oraya giren bazen hayvanlar oluyor. Onları takip açısından en azından ne işler döndüğünü oradan hayvanlar alemi açısından bunları gözlemlemek için de iyi olacağını düşünüyorum. Açıkçası heyecanlıyım. Bakalım kurduğumuzda ilk videoda neler göreceğiz, ne yapacağız, becerebileceğiz mi bu işi? Bunu yapacağız. Bununla birlikte aldığım kamera arkadaşlar Powermaster'ın HH632 16 MP 1080 kamuflaj kamera diye geçiyor internette. Şu şekilde arkada özellikleri var. İşte 20 megapiksele kadar fotoğraf çekiyor. 1080 video özelliği var. Yine 120 sensörleri var yana sağa ve sola önünde algılayabileceği. İşte dereceye dayanıyor arkadaşlar. Şöyle kutudan öncelikle ne çıkacak? Buna bakalım. Şöyle arkadaşlar kutuyu kaydırıyoruz. Bu şekilde bir şey çıkıyor.
İlk bizi karşılayan şöyle bir kullanma kılavuzu arkadaşlar. Hani ben biraz da bunu kendim test ettiğim için ıvır zıvır özellikten ziyade ne yapılması gerektiği açısından da paylaşacağım. Burada geniş bir, çok büyük, hatta aşırı büyük bir kullanma kılavuzumuz var. Şu şekilde. Onu da yine şöyle bırakayım. Şöyle açtığımızda arkadaşlar fotokapan meydana geliyor. Gayet şık bir tasarım. Şurada arkadaşlar 42 adet LED mevcut. Bu da gece görüş açısından güzel. Tabi evin içinde zifiri karanlıkta denedim. Ama şu anda onların görüntüsüne gerek yok. Zamanla doğadan çekimlerini de göreceğiz. Memnun kaldım yani ilk etapta en azından bunu söyleyebilirim. Sağdan soldan sensörler var, uyarıcı. Önde kamerası var arkadaşlar ve ledler, yani hayvanın pek göremeyeceği ama gece görüş alması açısından şuradaki ledler var. Bunlar da önemli. Şurada küçük küçük mandallar var. Açıyoruz arkadaşlar. Böyle açtığımızda bizi şurası karşılıyor. Yani şöyle bir ekran olmuş oluyor. <clears throat> Şurada pilleri var. Şarjlı pil de alabilirsiniz. Veya normal kaliteli 1.5 volt AA sınıfı dediğimiz kalın pillerden. İşte zaten yazıyor. 1 boş 1.5V AA sınıfı. Şöyle kalın pillerden. Bunda 8 adet var. Ben 8 adet taktım. Pilleri kapağının buradan kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi 8 adet. Daha sonra arkadaşlar bir tane şurada SD kart girişi var. 32 GB'a kadar destekliyor. Bir tane SD kart almanız lazım. Kutudan da ekstra çıkacaklar bir şarj kablosu, pardon. Kutudan ekstra bir bağlama kablosu çıkıyor. Yani arkasına taktığımızda ağaca bağlaya veya nereye bağlamak istiyorsanız. Bir de bu SD karttan fotoğrafları aktarabilmek için USB kablosu çıkıyor. Pilleri taktık. SD kartı taktık arkadaşlar. 0 bir SD kart aldım yine ben. 32 GB. Şurada setup konumuna basıyoruz. Tam ortada setup. Setup'a bastığımızda şurada menü var arkadaşlar. Şöyle baktığımda menü dil var. Mod var. Her şey için arkadaşlar menüden sonra şu oka basıp içine girme şansımız var.
Mod, kamera, video, video ve kamera. Hani ne çekmesini istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. Ben kamera ve videoyu ayarladım. Ok tuşuna bastım. Aşağıda dil seçeneği var. Türkçe yok. Burada fotoğraflar kaç megapiksel olsun diyor. Ben 20'yi seçtim. Hani bu da tabii ki çok fotoğraf hayvan popülasyonunun yoğun olduğu bir yere denk gelirse hafızayı şişirebilir. Bir aşağıda video kalitesi var. Ben 1980 x 1080 yaptım. En kaliteli olaraktan görüntü açısından. Bir altta kaç foto hani en azından bir anda almasını istiyorsunuz diye bakarsanız ben iki fotoğrafı seçtim üst üste. Burada video uzunlukları var. Ben 15 dakikayı seçtim. Bir aşağıda toplamda kaç dakikada hani hareket videoyu seçip yenisine geçsin. 1 dakikalık videoları ayarladım. Burada sensör algılama hızları sağ ve soldaki yüksek high seçtim arkadaşlar. Şurada date time var. Güncel tarih ve zamanı yazıp ok tuşundan ayar verebilirsiniz. Burada fotoğrafta veya videoda en altta ne gözüksün? Hiçbir şey gözükmesin, gün gözüksün, gün ve zaman gözüksün gibi ben hepsini seçtim. Şurada beep sound var. O da arkadaşlar bu sesli kullanımı. Ve burada timer ve timer lapse var. Yani bu atıyorum gündüz yoğun olan bir yer var mesela. Hani insan da olabilir orada. Ama siz başka bir şeye ulaşmak istiyorsunuzdur. O saatler arasında bu kameranın çalışmasını istemezsiniz. Veya uzun süre bir yerde tutacaksanız. Bunlar onu işaret ediyor. Pasaport var, serisi var. Burada audio recording var. Yani bir cisim yaklaştığında sesi duyulsun mu duyulmasın mı? Ben bunu on olarak yaptım. Yani açık olarak yaptım. Yine sensörler var. Onları da açıyoruz. SD kart storage var arkadaşlar. Hani hafıza gitgide çok resimde olduğunda eskiyi silerek mi üstüne kaydetsin veya orada kalsın mı gibisinden bir menü var. Ben eskinin üstüne kaydetsin diye seçtim. Belli olur. Çok bir resim seçebilir. Bazen dal, rüzgar bir şey gelir onu çeker. Veya önemli bir hayvan geçeceğinde onu çekemez. Ondan dolayı ikinci seçeneği yaptım. Ve menüye basarak geri geliyorsunuz. Şurada format falan var.
Böyle kurulum güzel. En son yaptığınızda şu aşağıdan 10'a getireceksiniz. Şu aşağıdan arkadaşlar 10 tuşuna getirdiğinizde buradan 15 saniyeden geriye sarıyor ve kapatıp işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Şöyle yandan mandallar şöyle güzelce takıyoruz. İpi de arkasından güzelce geçirerekten arkadaşlar şuradan mesela şöyle ipi de şöyle yaptığımızda ağaca veya hangi bölgeye bağlayacaksak şuradaki klips yardımıyla tutturacağız. Bu şekilde bir şarj kablosu yok arkadaşlar. Şarjlı pil alırsanız aklınızda olsun. Yine açalım. Böyle açtığınızda şurada neredeydi? Şurada şarj yeri var arkadaşlar. Hani başka bir şeyden alıp şarjlı pil alırsanız buradan onları şarj edebilirsiniz. Veya ekstradan pil şarj etme aparatları var. Onlardan satın alabilirsiniz. Bunun ekstra bir şarj etme özelliği var. Fakat bunun hani kablosu ekstra alabiliyorsunuz. İçinde olmuyor. Yine hafıza kartında bunu da söküp arkadaşlar SD kartı sökmeden buradan bilgisayara aktarım yapabiliyorsunuz. Orada fotoğraf veya video linki geliyor. Bağladığınızda bilgisayara girebiliyorsunuz. Yani kısaca menü böyle. Yani daha çok internette detaylı husisi bu işleri yapanlarla ilgili açıklamalar var. Yani ben de hem okuyaraktan hem de oralardan da keşfettim açıkçası. Dediğim gibi yine şurada bu ne diye şaşırırsanız tripoda bağlanıyor arkadaşlar. Hep ağaç gibi düşünmeyin. Anlık mesela tripoda da bağlayabilirsiniz. Buradan güzelce bağlanıyor. Tripodda sabitleyip işinizi görebilirsiniz. Yani bunu aldığınızda ekstra 8 pil ve bir SD kart mecburi maliyetiniz var. Ardından bir de isterseniz şarj kablosu, şarj işleri yani pille ilgili. Bakalım pil ne kadar gidecek. Ben şu anda Varta'nın pillerini aldım. 8 tane 15 liraya aldım. <clears throat> Denemek amaçlı birkaç günlük. Daha sonra daha kaliteli pilleri veya şarj edilebilir pillere geçeceğim. Bakalım bu konuda da Heyecanlıyız. Nasıl olacak? Hep birlikte çıkacağımız bu yeni içerikte. İnşallah güzel bir gelişmeler olur. Başka kutudan hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi böyle özellikleri var. Kullanım kılavuzu da bu şekilde detaylı, güzel bir kayıt ortamı İnşallah doğada yakalarız. Değerli arkadaşlar, sizlere POWERMASTER HH632 16 megapiksel 1080 video çözünürlüğünde ilgili kamuflaj kamera tanıtımını yaptım. Buradaki amacım yani böyle bir içeriğimizin de olacağı, takipçilerimizin heyecan duyacağı bir içerik olduğunu öncelikle başta kendimin de ifade ettiğim gibi güzel bir içerik olacağına inanıyorum. İnşallah güzel doğanın içinden kareler, görüntüler yakalayarak sizlerle paylaşarak güzel anlar olur. Sizlerden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeniz, içeriklerimiz doğada her ne gösterebilirsek size ve artı olarak bildiğiniz üzere hayvancılık üzerine, hayvancılığın ve tarımcılığın, yöremizin, çeşitli yörelerin insanlarını, uğraşlarını, verdiği emeklerdeki yöntemlerini paylaşmaya çalışıyorum. Takipte kalarak siz de özellikle bildirim zilini açarak bu haberlerden, bu içeriklerden en kısa sürede haberdar olabilirsiniz. Herkese hayırlı, huzurlu, emeğinin karşılığını aldığı güzel bir gün dilerim. Kalın sağlıcakla.